Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzun Yalı Çapkını setinden e, oyuncularla birlikte yepyeni karesi geldi. Yalı Çapkını setinden kamera arkası e, muhteşem bir e, set görüntüsü gelen güzel aileden, Yalı Çapkını ailesinden muhteşem kareyi sizler için takdim ediyorum. Ramazan bayramı fotosu çektiren, set arkasından muhteşem görüntü paylaşan Afra Saraçoğlu'nun e, kamera arkasından muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun Yalı Çapkını setinden kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.